Merhaba, bugün yine dijital eğitimde dönüşüm ve transformasyonu konuşurken başka bir konuda Aysun Hocam'la beraberiz. Tabii ki mutlaka paralel bir konu ama ben daha çok dijital platformun birçok sektörde ve birçok sistemde olan değişimler üzerine çalışıyorum biliyorsun yıllardır. Eğitimdeki dönüşüm ve değişim de beni her zaman ilgilendirmiştir. Çünkü benim insanların öğrenme aşkını, öğrenme merakına bir tutkum var. Dolayısıyla şimdi çok fazla dönüşümle karşı karşıyayız. Herhalde sadece eğitim almak ve vermenin dışında birçok değerlerimizi de değiştirmek durumunda kaldık, değil mi?
Evet, aynen. Yani dijital dönüşüm dediğimizde sadece eğitimde ya da sadece bankacılıkta ya da sadece tıp alanında gibi başlıkla biraz nitelendirmek sıkıntılı olur. Çünkü dijital dönüşüm hayatımızın ta içinde olan bir dönüşüm oldu. Ve pandemiyle beraber hız kazandı.
Evet.
Zaten vardı, işte büyük bir hız kazandı. Hep söylüyorum, işte bir takım felaketler insanın hayatındaki teknolojik gelişmelerde çok faydalı olmuştur.
Konuşuyorduk ama şu anda yaşıyoruz. Evet.
İşte dünya savaşları, efendim söyleyeyim bu tarz salgınlar insanların gelişimine çok fazla ivme kazandırmıştır. Pandeminin de bize dijital dönüşümle ilgili çok ciddi bir hız kazandırdığı tartışılmaz bir gerçek. Hayatımızın ta içine kadar girmiş oldu.
Çok doğru. Ben mesela çok farklı verileri çok uzun zamandır anlatıyorum. Mesela artık hani dünya üzerinde bir takım sınırların hani bu kadar kalın ve bold da şekilde çizildiği gibi devam etmeyeceğine inananlardayım. Yani kişiler ve durumlar ve olaylardan ziyade artık evrensel olmak ve insan olmakla ilgili birçok şeyleri geliştiriyoruz maalesef.
Evet.
Şimdi tabii geliştirirken de bir şeyleri herhalde aşarak gitmek lazım. Bunu iyileştirebilmek adına <clears throat> bir takım veriler var, bir takım elementler var. Bunları hayatımıza doğru entegre etmek lazım. Yani teknoloji ve gelişen dünyayı koşarken her edindiğimiz edinimleri de geleneksel işte doğru kültürlerimizle, özümüzle kaybetmeden hareket etmek lazım.
Kesinlikle.
Bu bizim memleketimiz için de çok önemli bir durum. Dolayısıyla bununla ilgili hareket etmek çok kıymetli. Neden? Çünkü belki hani yarın bir gün ülkeler vatandaşlığından değil mi? Hani dünya vatandaşlığına, işte bireysel kazanımlardan belki dünya gelirlerine, bireysel eğitimlerden yine kişiye özel ama genel bir eğitim ve bilgilendirmeye doğru adım atıyoruz.
Evet, işte burada işin içine dijital vatandaşlık da giriyor. Hani dijital eğitimin içerisinde birçok kavramdan bahsettik. İşte yeni yeni hatta biz de literatüre bir şeyler ekledik.
Son dönemdeki en önemli kavramlardan biri de dijital vatandaş olmak. Çünkü hepimiz artık dijital dünyanın bir parçasıyız ama dijital vatandaş olmak nedir? Dijital dünyanın elementleri nedir? Bununla ilgili bir takım verileri ya da bilgileri de oturtturmamız gerekiyor kendi hayatımızda. Peki dijital vatandaşlık nedir diye sorduğumuzda hemen karşımıza şu çıkıyor. Dijital dünyanın içerisine adapte olmuş, dijital dünyanın kendisine getirilerini ve götürülerini artık görmüş ya da bunlarla karşılaşmış ya da başına gelebilecek riskleri ya da olması gerekenleri, işte dijital etiği, dijital ahlakı oturtmuş birey demek. Nasıl ki işte bir Türkiye vatandaşı, Türk vatandaşı olduğumuzda bazı koşulları çoktan kabul etmiş oluyorsun, işte yasasını, oradaki toplumsal ve ahlaksal kuralları vesaireleri bunun içerisine alıyorsak, dijital vatandaşlığın içinde de böyle bir olgu var.
Evet.
Nedir? Dijital dünyada nasıl hareket ederim? Benim hareket alanım ne kadar? Kapsamım nedirle ilgili bir takım elementler var. Bunları oturtturmak. Bunlardan ilki, yani dijital vatandaş olmada en önemli unsur dijital dünyanın bir parçası olduğunu bilmek ve kabul etmekten geçiyor.
Ama şu, çok doğru, bir ekleme yapayım. Bir kere varlığını bildirirsen orada varsın.
Evet.
Yani nasıl varlığını bildireceksin? Hani bu 0-1 kodlarla kendini tanımlatıyorsan, her ne yapıyorsan ki eğitimden konuşuyorsak bir eğitmen ya da öğretmen olarak var olma durumunu hangi yetkinlikle tanımlıyorsan aslında orada kendini bildirme yolunu bulmalısın.
Evet, işte hani dijital kimlik yaratma aslında orada her şekilde var.
Tabii.
Sadece eğitimde, öğretmenlikte ya da işte A sektöründe, B sektöründe yok. Dijital hayatın içerisinde olan herkes kendisine de bir kimlik yaratmakla mükellef oluyor. Tabii burada dijital dünyanın bir parçası olduğunu kabul etmek ve bunun içerisinde yer almak bu birinci unsursa, buradan gelebilecek riskleri de bilmek, buradan yaşayabileceği bir takım problemleri de biliyor olmak gerekir.
Tabii security dediğimiz güvenlik.
<clears throat> Yani şimdi hangi sektörün içerisine girerseniz girin tamamen güvenlikli ve konforlu bir alan olmaz. Mutlaka her işin içerisinde riskleri ve işte avantajları ve dezavantajları mutlaka vardır. Dijital vatandaşlık da böyle bir şeydir. Yani bunun içerisinde de mutlaka avantajları var, dezavantajları da var.
Elbette.
Dijital vatandaş dediğimizde önce o kimliğin içinde bir parça olmak, dijital bir vatandaş olduğunu kabul etmek ve oradan gelebilecek bir sürü riski de göze almak gerekiyor. İşte Instagram'da birinin hakkında yorum yaptığında ve bu yorum eğer haddi aşan sınırları zorlayan bir yorumsa ne yapacaksın? Ondan dolayı bir cezai müeyyideyle karşılaştığında şaşırmayacaksın.
Evet. Hangi yaptırımlarla karşılaşacaksın?
Tabii yani burada hani benim karşıma çıkacak yasalar nelerdir? Bu yasalarla ben nasıl baş ederim ya da neyi ne kadar yapmalıyım kısmını bunu öğretmemiz gerekiyor. Özellikle de eğitimde öğrencilerimize de dijital vatandaş olmakla ilgili ciddi bilgileri vermemiz gerekiyor. Çünkü biz işte online eğitimler verdiğimizde chat bölümü oluşuyor. O chat bölümünün Bile çocuklar birbirlerine çok ciddi yazılarda bulunuyorlar ve hepsi kayıt altında ve oradaki söyledikleri sözler bile, hatta bizim verdiğimiz cevaplar bile kayıt altında.
Tabii. Hepsi kayıtlı. Çok doğru.
Bu da bir bilişim suçu mudur? Evet. Ama dijital vatandaşsan ve bu bilgiye haizsen onun da tehlike yaratabileceğini çok iyi bilmen gerekiyor.
Çok doğru. O zaman dijital hayat elementlerindeki en önemli unsur bir kere kendimizi hangi donanımla ve hangi rozetle tanımlatıp orada olacağımız. Bunu çok doğru belirlemek, işte dijital kimlik yaratmayı baştan aşağı tamamen çok doğru algılamak. Tabii bunu en güvenilir, en doğru yapabilecek yolları keşfedebilmek ve bununla ilgili de sistemleri doğru tanımak. Şimdi bilmediğiniz noktada kendinizi tanımlamanız çok doğru olmaz. Eğer bir takım şeyleri biliyorsanız tanımlarsınız. Dijital hayat elementlerinin içinde en önemli nokta da her yerde madem bir imza atıyorsak dijital platformda da imza atıyoruz. Attığımız imzalar her zaman işte konuştuklarımız, yazdıklarımızdan ziyade var olma biçimimiz de bir imza. Bir kere bu imzayı nasıl seçeceğiz?
Kesinlikle.
Şimdi herkesin kendine ait bir imzası var, değil mi?
Evet.
Sonuçta biz kendimizi tanımlıyoruz ve karakter analizi yapıyoruz. Dijital imzaların da yarın bir gün karakter analizleri yapılır ama söyledim, hakikaten fiziki anlamda bir dijital imza değil. Orada nasıl bulunuyorsanız, hangi yetkinliklerle ve hangi donanımla tanıyorsa platform sizi, o sizin imzanız.
Evet. Dijital vatandaşlıkta çünkü teknolojiyi kullanma becerisi ve elektronik bilgi ağını çözmüş olma becerisi önemli bir nüve. Burada sen dijital kimlik olarak yarattığın kişi olarak orada başına gelebilecekleri ya da sana katkısını sağlayabileceğin şeyleri bilmek, bu da senin görevlerinden bir parça. Doğal olarak bunu da bizim en asgari düzeyden en üste kadar iyi öğretmemiz gerekiyor.
Elbette.
Yani adımız da öğretmen olduğu için burada çocuklara aslında dijital vatandaş nasıl oluru da göstermemiz gerekiyor. <clears throat> Burada da işte yine bizim paylaşımlarımız çok kıymetli ve yine bizim dijital kimliğimiz de burada çok önemli bir gösterge.
Evet.
Teknolojinin de bize getirmiş olduğu, sağlamış olduğu fayda ve zararların da bilincinde olmak. Bu da dijital vatandaşlık açısından önemli bir kriter. Çünkü teknoloji bize çok şey kattığı gibi hayatımızdan bazı şeyleri de götürüyor. Hani burada konumuz o değil ama sonuçta teknolojinin ne getirdiğini, ne götürdüğünü hepimizce bilinen gerçekler. Bugün yapılan araştırmalara göre haftada 8 saatten fazla internette ve telefonda ya da bilgisayarda vakit geçirmek. Hani keyfi vakit geçirmekten bahsediyorum. Yoksa adamın işi bilgisayarladır zaten geçirmek durumundadır.
O başka bir konu. Elbette.
Bağımlılık statüsüne giriyor. Ya da işte bir takım paylaşımları yapmak, yapmamak, nereye kadar yapması gerektiği, nasıl yapması gerektiği, sosyal medyada kendini ne kadar tanıtması gerektiği, sınırlarının ne olması gerektiği. Mesela yine yapılan araştırmalar gösteriyor ki siz 300 tane beğeni yaptığınızda gün içinde ya da birkaç gün içerisinde Instagram'da sizin bütün bilgi ağınıza insanların erişim hakkını da ellerine vermiş oluyorsunuz. Bu da teknolojiyi okumakla çok önemli bir noktaya getirdiğini gösterir. Kişi bunu biliyorsa neyi beğendiğine de dikkat etmesi gerekir.
Çok doğru.
Şöyle düşünelim, pardon Özlemcim. Şöyle bir bakarsınız, bir gün işte bir sitede bir ayakkabı beğenmişsindir. Ertesi gün Google'da bir şey arıyorsundur. O sitede beğendiğin ayakkabı karşına çıkar. Bu nasıl bir şey dersin ya? Ben daha dün buna baktım. İşte buradaki sistem bunun üzerine kuruludur. Senin neye baktığın, ne kadar beğendiğin ve neyi ne kadar beğendiğinle. Buradan hatta bununla ilgili hackerlar çok ciddi insanları takip edip neyi beğendiğini ve neyi beğenmediğiyle ilgili takiplerde bulunup buradan insanların başına ciddi musallatlar olma durumu da söz konusu.
Hı hı, hı hı. Tabii. Dijital hayat elementlerinin arasında en önemli teknolojik kavramlardan biri arttırılmış gerçeklik. Arttırılmış gerçeklik eğitimde inanılmaz anlatım tekniklerini ve görsel ve yaratıcılık kabiliyetini çok geliştiriyor. Ve geleceğin dünyasındaki nesillere simülasyonla geleceği anlatmak en önemli neferlerden biri öğretmenlerin ve eğitmenlerin olduğunu düşünüyorum. Çünkü en doğru ve yüreğini koyarak yapacak olan kitle burası. O yüzden hani bu serinin tamamında seninle olmayı çok arzu etmiştim.
Evet.
Dolayısıyla bu dijital hayat elementlerindeki en önemli kavramlardan biri bu ikisini doğru yapabilmek.
Evet.
Arttırılmış gerçeklik ve simülasyon. Ve en büyük değişim, şu anda en büyük keşiflerden biri bence blockchain. Çünkü blockchain dediğimiz blok zinciri yeni dünyanın her noktasında inanılmaz bir veri bankası oluşturuyor ve tarafsız gözlemde bir veri bankası oluşturuyor. Bunun da ne olduğunu keşfetmek lazım. Yani bir yerde varsak nerede olduğumuzu bilmeliyiz, değil mi? Hani biz mesela şu anda <clears throat> bir adres tanımladığımız zaman işte şu cadde, şu sokak, şu kapı, şu daire diyoruz. Ama bulunduğumuz dijital platformda bulunacaksak onları tarif edecek bir takım anahtarlar var. İşte arttırılmış gerçekler, simülasyonlar, blockchain'in ne olduğu, bunlarla ilgili her eğitmenin ya da öğretmenin bir edinim sağlaması gerekir ki bunu kendi hem özel hayatlarında hem iş hayatlarında hem de nefer oldukları, bilgi dağıttıkları kişilere entegre edebilsin. Dolayısıyla daha bununla ilgili konuşulacak çok şey var.
Dijital hayatın içerisindeki en büyük veri tabii ki de insan. İkinci veri dijital platformu kullanarak insana daha iyi noktalara ulaştırabilmek.
Hizmeti en azından daha iyi hizmete ulaştırmak. Burada tabii hani dijital vatandaş olmada bir takım kuralları iyi bilmek lazım. Yani dijital dünya da kendi içerisinde bir barındırdığı kuralları var ve bu kurallara iyi haiz olmak gerekiyor.
Tabii <clears throat> kuralları var.
Aynı zamanda kendi kişisel güvenliğini nasıl koruması gerektiğini iyi biliyor olması lazım.
Tabii dijital verileri korumasını bilmesi lazım.
Bu verileri nasıl düzgün şekilde ifade etmesi gerektiğini iyi biliyor olması lazım. Bir takım özgürlüklerin ona tanındığını da biliyor olması gerekir. Yani hani özgürlükler bir başkasının özgürlüğünün başladığı yerde biter denir ya. Sen tamamen özgürsün ama bir başkasının özgürlük alanına giriyorsan işte o senin oradaki özgürlüğün biter. Bu sınırları iyi bilmek gerekiyor.
Dijital ortamda biraz zor <laughs> o özgürlükleri sınırlamak.
Dijital dünyanın, evet, dijital dünyanın kendi arasında oluşturmuş olduğu bir jargon var. İşte hepimizin de girdiği ve işte blockchain gibi yepyeni terimler hayatımıza katılıyor.
Tabii.
Burada da işte baktığımız zaman dijital vatandaş bir takım bilgilere, efendim güvenlik önlemlerine, işte dijital dünyanın kurallarına, işte bir takım psikolojik ve fiziksel olarak özgürlüklerinin olduğuna ama bu özgürlükleri nasıl kullanması gerektiğini bilmesi gereken bir kişi olması gerekiyor.
Tabii.
Dijital dünyanın elementleri dediğimizde işte bunlardan söz ediyoruz. Dijital dünyanın bir vatandaşıyım dediğin anda sen bu bilgilere çoktan haizsin ve bunlarla yol alıyorsun demektir.
Haiz olmak zorundasın. En azından
Yanlışlarından, hatalarından da gerektiğinde de sorumluluk alabileceksin demektir.
tabii yükümlülükler var.
Yani bunu da biliyor olman gerekiyor.
Tabii ya en azından her konuda bir takım gerektiği kadar bilginin olması gerekir. Şimdi ben hani bir konuda uzmanlaşmış olmak gerektiğine inanıyorum ama her konuda da bilginiz olmalı ki hani nerede uzmanlaşacaksanız ya da derinleşecekseniz işinizde, hani eğitim işinde bile olsa ha, ona göre hareket etmelisiniz.
Onu bilerek ve isteyerek seçmek. Tabii.
Biz şimdi şu anda zaten ister istemez biliyorsunuz makinalara yaşamımızı anlatıyoruz. Bilmiyorum senin de
Kendimizle ilgili farkında olmadan çokça bilgi veriyoruz.
çok veri veriyoruz. Şimdi ister istemez veriyoruz. Neden? Hani biri bizi takip ediyor anlamında söylemiyorum ama bilirsin herhangi bir sisteme gireceğin zaman kurumsal da olabilir, kurumsal olmayan da olabilir. Hep size şöyle bir şey sorar. Ben bir robot değilim kutusu vardır, hatırlıyor musun?
Evet.
Oraya bir tıklarsın. Ondan sonra sana bir iki tane resim gelir. Der ki mesela işte trafik ışıklarını 3 kutucukta işaretle.
Evet.
Ne bileyim işte yaya geçitlerini işaretle.
Hangisinde trafik ışık lambası var ya da çöp kutusu hangisinde?
Ya ne gerek var diyorsunuz ama çok gerek var. Biz makineye şu anda yaya geçidinin ne olduğunu anlatıyoruz. Şimdi benim tıklamamla mı öğreniyor? Bizim gibi kaç kişi belki o kutucukları işaretliyor. Artık belli bir noktadan sonra yapay zeka diyor ki ha demek ki bu yaya geçidi. Ha demek ki bu işte ne bileyim trafik lambası. Ha demek ki bu bina.
Biz yapay zekaya, daha doğrusu makineye hayatı öğretmeye başladık. Şimdi hayatı öğretmeye başladıktan sonra da hayatı yönetmeyi öğreteceğiz. Bir saatten sonra da onları kontrol edebilmek için onların dili dediğimiz o dil becerisini geliştirip eğitimin içerisinde de bunu entegre etmemiz gerekir. O yüzden hani aslında çok şeyi beraber araştırıp öğrenmeliyiz. Yani dünyada da şu doğrudur diye bir şey yok şu anda.
Evet.
Hepimiz yeni dünyayı beraber öğreniyoruz. Öğrendiklerimizi paylaşıyoruz. Biz buna adandığın yerde otodidakt olmak diyoruz. Yani kendi bilimsel verilerinizi ve araştırmalarınızı tabii doğru kaynaklarla paylaşabilme güdüsü. Bunu devam edeceğiz. Daha birçok videoda devam edeceğiz. Benim dijital hayat elementleriyle ilgili aklıma gelen başka katkı yok. Senin var mı?
Ya buradaki en önemli unsur dijital dünya içerisindeki bütün eylemlerinden kişinin sorumlu olduğunu bilmesi dijital vatandaşlıktaki en önemli yapı taşı. Yani sen bütün hayatının içerisinde eğer yaptığın eylemlerin sorumluluğunu alabilecek kapasitedeysen zaten her konuda bir şeylere haizsin demektir. İyi bir dijital vatandaş olmayı çağırıyorum insanlara.
Diliyoruz.
<laughs> Evet.
Evet. Evet. Görüşmek üzere başka videolarda.